Arkadaşlar herkese merhaba. Yine beşinci bölümde phrasal verb'leri anlatmaya devam ediyoruz. Evet, yirmi birinci phrasal verb'deyiz. Yani sınavlara kadar süper phrasal verb'leri öğrenmiş olacağız. Bring over'la başlayalım hadi. Zaman kaybetmeyelim. Bring over, getirmek. Yani e, to take someone, birisini ya da bir şeyi bir yerden bir yere götürdüğünüz zaman bring over'ı kullanabilirsiniz. Hayatımızda ne kadar fazla şeyler vardır bunun. Örnek, will you bring your thesis? Tezini getirecek misin? Over your mentor, danışmanına te- tezini götürecek misin yarın sabah? Evet, e, bring over ifadesini kullanıyoruz. Tabii dikkat ederseniz örnek cümlede e, bring ve over arasına bir someone ya da bir something ifadesini ekleyerek kullanmayı unutmayalım arkadaşlar. Bring over'ın ikinci anlamı var değil mi? İkna etmek. To convince. O zaman persuade anlamı da var. Persuade de ikna etmek. O zaman sevgili arkadaşlar, ikna etmek anlamında convince ya da persuade anlamında e, bring over ifadesini kullanabiliriz cümlelerimizde. Does he have a plan to bring over rich countries? Onun bir planı var mı? Zengin ülkeleri ikna etmek için bir planı var mı? To help poorer nations. Ha. Fakir ülkelere yardım etmek için diyor, zengin ülkeleri diyor, ikna etmede onun bir planı var mı? Mevcut mu? Bring over. Ben buraya to convince ifadesini yazsam yanlış olmazdı. Kullanabilirdim. Ee, diyelim ki babanı ikna ettin mi? Bring over'ı kullanabiliriz. Yani yirmi üçüncü phrasal verb'imize geldik. Bring up. Evet, bu yaygın kullanılıyor. Büyütmek, yetiştirmek anlamında e, kullanılıyor. Eş anlamlıları da var. The Orkney Islands, one of the remotest parts of the country. Evet, ülkenin en uzak yerlerinden biri. Neresi? Orkney Adası. Have been named the best place to bring up children. Çocukları büyütme ve yetiştirmede en iyi yer olarak belirlenmiş, adını almış. Bring up, büyütmek, yetiştirmek. Mesela arkadaşına sorarsın. Who brought up you? Seni kim büyüttü, yetiştirdi? Cümle içerisinde kullanacağız arkadaşlar. Yapabilirsiniz bunu.
Bring up'ın başka bir anlamı var mı? Ortaya sürmek, söz etmek. Diyelim ki bir toplantımız var. Başkan bir toplantı yapacak. Toplantıda da bir konuyu gündeme getirecek. The chairman will hold meeting. Toplantı yapacak. With members, üyelerle. To bring up wind farms. Rüzgar türbinlerini, rüzgar türbinlerinden söz etmek için başkanın bir toplantı yapacağından bahsediyor. Demek ki bu konuyu gündeme taşıyacak, getirecek. Bring up. Bir diğer phrase'imiz build up. Evet, artmak, çoğalmak, to increase anlamında kullanılıyor. Banks should build up cash levels. Evet, bankalar nakit seviyelerini artırmalı, çoğaltmalı. Ne zaman? When earnings, kazançları güçlü olduğu zaman, değil mi? Artırmak, çoğaltmak. Bir diğer anlamı build up, geliştirmek. Yani to strengthen gradually ifadesi. Örnek e, Jürgen Klopp'a bakalım. Liverpool'un antrenörü, başarılı bir antrenör. Jürgen Klopp admits, kabul ediyor. Liverpool are still working to build up their squad. Yani Liverpool hala çalışıyor. Nedir? Kadrosunu daha sağlamlaştırmak, daha güçlendirmek için çalıştığından bahsediliyor. Evet arkadaşlar, yirmi altıncı phrasal verb'ümüze gelmiş olduk. Evet, yine her slaytta söylediğim gibi düzenli tekrar ama böyle müzik dinler gibi dinlemek değil. Kardeşim, dil öğreniyorsan yazacaksın. Writing, writing, writing. Yazmadan İngilizce olmaz. Evet, yazarsak bu iş daha kalıcı hale gelir. Yanlış olsun ama cümle kurmaya çalışın. Ama ilk önce yazın, daha sonra bunun söylemini ifade edin. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci slaytımızın da sonuna geldik. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Bu arada like atmayı unutmayın, değil mi? Herkese sağlıklı günler diliyorum. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.